Herkese kucak açacak.
Muharrem İnce.
Ekonomi şahlanacak.
Muharrem İnce.
Gencin ufku açılacak.
Muharrem İnce.
Adalete kavuşacak.
Muharrem İnce.
Türkiye'm huzur bulacak.
Muharrem İnce.
Kalpler sevgiyle dolacak.
Muharrem İnce.
Vatanımızın incisi.
Muharrem İnce.
Türkiye'min güvencesi.
Memleket Hareketi yol göstericisi, aklı ve bilimi öneren Gazi Mustafa Kemal Atatürk olacaktır her zaman. Kadromuz gönüllüler ordusudur. Gönül köprüsü kuracağız. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden daha güçlü bir köprü kuracağız. Gönül köprüsü kuracağız milletimizle. Memleket Hareketi'ne kimleri davet ediyorum? Söylüyorum. Siftahsız kepenk kapatan esnafları davet ediyorum. Ürünü dalda kalan çiftçileri davet ediyorum. Umudunu yitirmiş gençleri davet ediyorum. Şiddete uğrayan kadınları davet ediyorum. Siyasi baskı altında inim inim inleyen memurları davet ediyorum. Asgari ücretle çalışıp kıdem tazminatına göz dikilen işçileri davet ediyorum. Huzursuz muhafazakarları davet ediyorum. AK Parti'ye oy verip bugün ülkenin geleceğinden kaygı duyan muhafazakarları davet ediyorum. Kendilerini yalnız hisseden Atatürkçüleri davet ediyorum. Bu düzeni değiştirmek isteyen solcuları davet ediyorum. AKP'ye koltuk değneği olmaktan sıkılmış milliyetçileri davet ediyorum. Çağrım hepimizedir. Gelin bir olalım, iri olalım, diri olalım diyorum.